Merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün, bugün sizinle beraber Roblox'ta korku asansörü oynuyoruz. Horror Elevator'dı galiba oyun ismi. Şunu kapat. Bakalım, bu şeye benziyor biraz. Elevator mı ya da şu, şu şurası ona benziyor. Şu Survive altı Floors yazan, altı Floors yazan, altı Floors. Yarı İngilizce yarı Türkçe. Bakalım kim gelecek katil olarak. Bu arada uyarı koyarım videoyu yine. Eğer bir de uyarı koymamı istemiyorsanız yazabilirsiniz. Abi uyarı koyma ya da kardeşim uyarı koyma. Benden büyüksünüz. yirmi yaşındayım ben. Kardeşim uyarı koyma ya da abi uyarı koyma yazabilirsiniz. Ben korkmak istiyorum yazabilirsiniz. FNAF. Bu arada bir tane FNAF fan oyunu videoları gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim FNAF kadar FNAF'a görmüşken. Şimdi elimde şey var. Geliyor mu ki? Kapıyı kapatmışlar galiba. Evet. <gasps> Geliyor. Diyormuşum, şaka şaka. Gelmiyor. Kameraya bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz galiba. F şeye benziyor bu. FNAF neydi be? Free Roam. FNAF Free Roam gibi olmuş. Bakalım ama gelebiliyorlar mı? Kovalayabiliyorlar mı? Artık robotlar bilmiyorum. Kim geliyor? Buran Bonnie mi geliyor normalde? Buran Chica geliyor. Ha, bir de, bir de mi var orada? Ben mi yanlış gördüm? Bir oynamayın be. Dur. Oynamayın be ışıklarla. Ha, Freddy'nin sesi. Güldü Freddy. Yaptı. Freddy. Açmayın bakın. Freddy öldürür bizi. Ya Freddy hiç öyle şey değil. Yani Freddy'yi atlatmak çok zor oyunda. Bonnie Chica neyse, Foxy neyse de Freddy'yi yani anlayamıyorsun. Ben Freddy'yi anlamam on yılımı sürmüştü. Şaka şaka, o kadar değil. Çok uzun sürmüş ama. Bir yüz kere ölmem gerekiyordu. Ha, o kırmızı çıkmış. Freddy zaten şunu şu an. Bir yan şu kırmızı. Işıkmış. Korktum bir an ya. Jumpscare gelecek zannettim. Zaten jumpscare gelse ben size yazarım. Eğer böyle geç dediğin gibi yazın, yazın. Bu video eğer bu eğer jumpscare jump, uyarı koyma abi derseniz bu şu an uyarı koyduğum video olur. Ha, geliyor. Elektrik gitti. Hayır. Ha, öldürüyor insanları. Hayır. Freddy. Freddy yapma. Hayır bak. Freddy sakin. Sakin kalabilirsin. Ben niye düştüm be? Küçüldü mü, ne oldu? Ha, buza basmış. Bakalım. Hediye var burada. Tamam, aldık. Bu ne? Bu ne hediyesi? Tamam. Robux istiyor bu. Robux istiyor. Torch var. Panda şey var. Bakın şunu alabilirim belki, healing. Ah, var. Healing coil alabilirim. Bunu alayım. Speed coil alabilirim. Onu alayım. Tamam, aldım ikisini de. Ne oluyor? Şey mi düşecek? Aşağısını mı düşecek? Ben burada duracağım. Aşağısını mı düşecek yoksa? Bu ne? Backrooms mu bu? Şey canavar gelmiş. Gülümseyen canavar. O mu gelecek? Gülümseyen bir canavar vardı. Şeyde Backrooms'ta.
Bakalım o mu acaba bilmiyorum. Odur belki. Ne kim geliyor? Kim? Bir alarmı alarmı açmış. Kim? Kim dokundu bu arabaya? Arabalar görünmüyor bu arada. O kim? Ha şunu katil sandım şu kızı. Bu katil değilmiş. Şu mu katil? Sen misin be katil? Değilmiş. Bir anda canı göremeyecek katil zannettim şunu. Ne oluyor? Katil görünmüyor. Eyvah kötü. Katil görünmüyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Katil görünmesi berbat bir şey. Arkadaşlar katil, katil görünmüyorsa kaçın. Katil görünmemesi çok kötü bir şeydir oyunlarda. Görmektense. Çünkü neden geleceğini bilemezsiniz. Göremezsiniz ama nereden, ama görürsünüz nereden geleceğini bilirsiniz ve rahatlarsınız. Kurtulur, kurtulursunuz. Bakalım. Kaç kat gideceğimi bilmiyorum. Yine. Şu an üçüncü, üçüncü kat belki on kat olur ya da daha kısa olur videonun uzunluğuna göre. Yine. Bakalım. Bekliyoruz şu an. Pick a floor. Bir seçebiliriz ama orada Robux'lu. Benim Robux'um yok hiç. Keşke olsaydı. Ya gelir elde etsem Robux alırım. Gelir, eğer güzel bir gelir olursa YouTube'da ve öldüm galiba. Keşke girmeseydim. Beni öldürmez inşallah. Oraya gittim de ilk başta. Ha öldüm. Galiba. Ölmedim hayır. Neyse jumpscare uyarısı vereceğim ben size. Ses çıkmadı ama yine de vereceğim. Nerede katil? Katil nerede katil? Sanki düşecek kaçar. Buradayım falan diyecek sanki. Kızım. Üçüncü kattayız. Çok yavaş düşüyor katlar yalnız. Neyse. Bak. Oğlum. Böyle bir anda gelmeyin sizi katil sanıyorum ben. Bu ölmüş. Bakalım. A sıfır dakika var. Glow stick var. Glow stick zaten şey yapıyor. Etrafı aydınlatıyor. Jumpscare everyone. Yapamıyorum maalesef. Yapabilsem keşke. Aa şu katil galiba. Şu katil galiba. Şuradaki şey. Katil olma ihtimali. Bakalım. Speed coil'ımız var. Healing var. Eğer canımız giderse. Diye. Shop'ta başka neler varmış? Speed var. Jetpack var abi bir K'ya. Para toplarız ya. Bu oyunda para kolay toplanıyor galiba. Bakalım. Gidelim. Hadi. Aha. Glow stick alabiliriz artık. Işıldak mıydı bunun ismi? Türkçesini unuttum. Ya ışıldak mıydı? Alamıyorum ki. Nerede? Yok elimde. Bir şey göremiyorum. Fener lazım bana. Fener yok mu fener? Torç var. Torç alalım. Tamam. Şimdi bakalım görebiliriz. Ha bu şey. Merdiven S C P'si. Neydi bunun ismi? Hiçbirini S C P'nin hiçbirinin ismini bilmiyorum. S C P'lerle S C P'leri biliyorum ama isimlerini bilmiyorum hiçbirinin.
Yani sayılarını bilmiyorum, isimlerini biliyorum. Bu merdiven S C P'si. Kim gideyim? Geliyor mu acaba? Şey var. Utangaç var. Heykel olan. Ay heykel var. Şu bakınca bakınca gelmeyen utangaç adam var. Bak baktın bakınca bizi saldıran. Veba doktoru var. Kelebek var galiba. Kelebek var galiba. Hap var. O iyiydi galiba. O iyi bir S C P'ydi. Bilgisayar var. Her şeyin S C P'si var galiba. Bildiğim S C P'ler bunlar. Daha fazlası vardır büyük ihtimalle. Dinozor var. Cyanide zaten S C P. Siren kafa. O neydi? Error şeyi verdi. Bakarım bunu videoda. Bakın. Kim? Sega mı dedi be? O Sonic mi? Sonic X'e mi geliyor yoksa? Sega diye saç duydum sanki. Bu adam niye bu kadar büyük? Abi niye bu kadar büyüksün? S C P. Aa, S C P dedim, S C P geldi. Aha. Dedim heykel geldi. doksan altı mıydı bu? sıfır doksan altı. Kim? yüz yetmiş, yüz yetmiş üçmüş. sıfır doksan altı galiba benim dediğim utangaç adamdı. <gasps> Aha, Blink metremiz var. Gözümüz kırpacağında geliyor demiştim bu. Bakmayınca geliyor. Hayır. Nerede? Gidemiyor muyuz? Gidemiyor muyuz başka bir yere? Aha. Bakalım buraya gelelim için. Hayır. Geliyor mu? Gelmiyor. Kim ölecek miymiş? Hiç ölmemeye çalışacağım. Hayır. Ölmüş olurum. Nerede? Nerede be? Neredesin? S C P. Nerede? Nerede? Buraya geliyor galiba. Paramız var hala. iki K coin. Bakalım. Aa, bura. Bura bura bura. Kaç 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 kaç. Öldüm. Nasıl öldüm ya? Gözümü kırpmadım ki. Ha, arkama baktığım için. Ha, bir tane free revive'ımız lazım. Kullanmayacağım ama. Arkama baktığım için öldürdü. Ben diyorum gözümü kırpmadan nasıl öldürdü? Arkama baktığım için öldürdü. Bakalım. Şimdi kim kim gelecek? Bura kaç tane kaç biri iki bin iki bin yüz bir kere yaşamış. Hiç ölmeden. Nasıl yaptı onu bilmiyorum. Adam üşengeç, ay üşengeç diyorum. İşsiz galiba. Kim iki bin yüz bir kere hiç ölmeden kazanır ki? yedi yirmi dört adamın oyunu oynaması lazım bunu yapması için. Yani. Ha, bu kim? Bu kim oğlum? Sen kimsin? Aa, eşyalarım gitti. Ha, o yüzden ucuz demek ki. Her öldüğümüzde eşyalar gidiyor. Ben diyorum niye eşyalar bu kadar ucuz?
Nereye gitti? Asansöre mi girecek? Eve mi gidelim? Eve gidiyoruz. Şu an bu arkadaşla beraber. Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey geldi zannettim ya. Seyirciden. Gidelim biz. Tron. Aa, öldüm. Nereden çıktı o? Görmedim ben nereden çıktığını. Bakalım. Son kaç kat? Kaçıncı oldu bu? altı oldu galiba. Son dört kat o zaman. Şurada dört yazıyor ama altı oldu galiba. Yanlış hesaplamadıysam. O yaşadığımız şeyler. Yaşadığımız katlar. İki kere öldüm. Dört kere yaşamışım, evet. altı. On yedinci tura giriyoruz. onda bitsin o zaman. onuncu katta. Bakalım. Video. Zaten her kat galiba bir dakika mı sürüyor? Anlamadım galiba. Bir dakika sürüyor. Bakarım. Şu an video kaç oluyor? elli dokuz oldu. on oldu. on sıfır bir, on sıfır iki oldu. on sıfır dört, on sıfır beş, on sıfır altı, on sıfır yedi, on sıfır sekiz, on sıfır dokuz, on on, on bir, on on bir, on on iki, on on üç, on on beş, on altı, on on yedi, on on sekiz. Ne oluyor be? Asansör mü bozuldu? Ne oldu? Ha şimdi. Tam yirmi üçte oldu. yirmi ikide daha doğrusu. Biraz geç baktım. Aa, Baldi galiba bu. Baldi mi? Örp. Sınıf yönetici tek adam Baldi geliyor. Ne oldu be? Bu neydi? Baldi mi? Baldi sen misin? Sen misin be? Baldi. Bak. Ben Bak ben okulu bitirdim. Baldi. Bana vuramazsın oyuna. Beni bu okula kilitleyemezsin. Tamam mı? Göremiyorum ki, katiller görünmüyor. Şeyden dolayı. Ee, söyleyebiliyor muyum bilmiyorum. Siz anladığı zaman Roblox'a nasıl girdiğimi bilmem anlamışsınızdır. Söyleyemiyorum galiba. Bu kim be? Baldi, Baldi değilmiş. Bu kim? Gölge bir şey bu. Siyah. Geliyor. Bana geliyor. Koş. Koş koş koş. Geliyorum arkamda. Evet. Bakın geliyor. Gidelim böyle arka arkaya. İnşallah başka katil de yoktur. Başka katil olacağız bunlara kaçayım derken. Yoksa varsa. Baldi değilmiş galiba bu. <gasps> Jumpscare yedim zaten, korktum. Tam kaç oldu bakamadım ya. Şu an gerçekten bir dakika her kat. Bakalım. Şu an üç turumuz. Bunlar ne? Bunlar ne ya? Anlamadım. Ha bu. Ha aç açamadım hala. Bakalım. Bir de bir tane karşı şu aç açabilecek miyiz? Üçüncü yediği. Dördüncü yediği açamayacağız zaten. Ha iki tane iki tane çevirme hakkı var diyor. Bakalım ne gelecek.
Gizemli kutu gelmiş. İnsanları çatı kırlayabiliyoruz. Kime gitti? Kime gitti be? Kime gittiğini söyleseydi. Ha, bu neydi be? Baltalı, baltalı bir şey var galiba. Bu ne? Hih. Ve o neydi be? Baltalı bir şey mi vardı? Ben merak ediyorum. Ha bu şey galiba. Kahve S C P'si mi? Aa, öldüm. Kim be? Kimse yok ki. Nasıl öldüm? Neyse son iki turumuz. Üç kere öldük. Ee, yedi kere dur. Son üç, iki turumuzda üç kere öldük. Kaç kere yaşadık oluyor? Beş kere evet. Bakalım beşe beş mi olacak yoksa yoksa yaşamak mı daha fazla olacak? Yaşamaya çalışacağım oyunda şu an. Durdu mu süre? Süre niye durdu be? Bu süre. Alamıyorum. Ha şimdi bu ne şimdi geldi be? Aa, daha fazla varmış bu arada. Phantom Pet var. Bakalım. Bu ne? Hiçbir şey görünmüyor ki. Hiçbir şey aydınlatmıyor bu. Bir şey göremiyorum. Asansöre dönelim. Bu asansör galiba. Aha. Kırm bu şey vardı orada. Tamam son tur arkadaşlar, bu son tur. Yaşadım, bu bayağı para geldi. Sebebi buymuş. Her bölümümüze geliyor şu paralar, şey eşyalarımız. Demek ki bu yüzden çok para geliyor. Eğer her yenilenmeseydi büyük ihtimalle para gitmezdi eşyalar. Para az gelirdi. Son turumuz. Ha challenge'ı da tamamlamışız bu arada. Ha challenge'ı tamamladığımız için geldi. Ben sanıyorum kattan geliyor. Bakalım şimdi son. Hide challenge mı? Ha hide challenge şunu şöyle. Az sonra saklanma meydan okuması veriyor zaten bize. Saklambaç oynayacağız falan zaten. Bu ne? Ne uçuyorum be? Uzayda mı geldik? Evet uzaya geldik. Ne çıkacak burada? Uzaylı çıkar büyük ihtimalle. Nereden bu uzaylı? Şu mu uzaylı? Kaçayım dur. Oysa. Ya da o oyuncu mu? Biz güneşe gidelim. Ay var. Ee, şu ne bilmiyorum. Gidemiyoruz güneşe. Duvar var. Görünmez duvar. Hangisi ay? Şu mu ay bu mu? Şu ay galiba. Şu ay parlak bir şey değildi diye hatırlıyorum. Bu hangisi? Ölüm. Öldürdü. Kim öldürdü be? Göremedim de katili. Keşke katili görsün. Hadi lobiye dön. Neyse dur. Neyse dur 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 be. Neyse arkadaşlar o zaman bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.